Herkese merhabalar. Biraz ara vermek zorunda kaldım. Çünkü belli nedenlerden dolayı yetiştiremedim. Bir de yükleme çok uzun sürüyor biliyorsunuz. Oralarda da bir tık sorunlar yaşadım. Sizi biraz beklettim söylediğim halde. Ama buluştuk mu tekrar buluştuk. Şimdi bugün bir video attım biliyorsunuz. TikTok'a bir saat 7 civarı. Orada böyle karşılıklı sizi hani şu anki durumunuzu, güncel durumunuzu değerlendirirmiş gibi bir çekim yaptım. Şu an onun devamını yapacağım. Aynı kartlarla devam edeceğim o yüzden. Çünkü karşı tarafa burada dedik ki biz sen anlat dedik biliyorsunuz. Aşağı yukarı oradan izlediyseniz üstün körü geçeceğim şimdi. Bu tarafta siz olacaksınız. Yani burada mavi desteğiyle ben aklınızdaki kişiye sorular soruyor olacağım. Burada da size. Şimdi bana burada dedi ki ben anlat dediğimde ben şu an kendi kafamı dağıtmak adına bir şekilde dışarı çıkıyorum, eğleniyorum, geziyorum, tozuyorum ve ben işte sana karşı eylemlerde de bulundum aslında. Ama sen bunların bir şekilde ayak uydurmayı, kıymetini bilmeyi bilmedin demeye getirdi size ve bu yüzden de bir şekilde bittiğini söyledi. Ama arkasından bana ne diyor? Ben eminim kendimden. Hani bunu da söyleyen bir tarafı var. Kibir çalıştıran bir karttır. Hani böyle gayet kendinden emin. Senin ona verdiğin, hani burada biraz bize onu söyler. Senin ona verdiğin rahatlık, sevginden duyduğu eminlik vesaire. Bunlardan dolayı belki şöyle de olabilir bakın burası. Hani ölüm kartıyla bana şunu da demek istiyor olabilir. Hani biz bitirdik ama nasıl olsa ben istesem bir şekilde tekrar bu ilişki başlar. Çünkü zaten o da beni bekliyor biliyorum. Onun kibri de var burada gibi. Peki sen aynı anda ne düşünüyorsun? Ben şu an bu durumumuzda elim kolum bağlı tutsak gibi hissediyorum. Sanki bir çıkış noktam yok gibi hissediyorum dediğiniz bir durumdasınız. Ve diyorsunuz ki sen benimle ilgili dengeleri tutturamadın. Yani bir şeyler hep benden ön planda oldu. Hep benim önümde bir konu, başka bir konu, benim dışımda bir şeyler oldu ve sen bu dengeyi tutturamadın dediğim bir durum var senin özellikle. Ve burada söylediğim gibi bazılarınız için hani senaryoyu kendinize göre çevirin. Çünkü kolektif bir bakımdır. Kime nasıl sirayet edeceğini siz karar vereceksiniz. Burada benden başka sorumlulukların vardı dediğiniz durum kişinin buradaki evlilik durumları ya da ailesiyle ilgili durumları olabilir. Bunu dediğim gibi kendi hikayene göre al. Ve sen burada diyorsun ki ani bir olay oldu, artık zaten bir şeyler dayanmıştı son noktasına. Bitmek durumunda kaldık. Bir anda patladık karşılıklı ve biz bu hani aramızdaki durumu yıktık. Sen yıktık diyorsun, o bitirdik diyor. Orada da bunu kıyaslamaya çalışmıştım. Daha net gireyim. Ama aslında şuradaki fikrinizi ben benzettim. Şimdi o diyor ki ben kendimden eminim ya, ben hayatıma bakarım, yaşarım, zaten ben istesem de bir şekilde bu ilişki oraya döner gibi diyor. Sen de burada diyorsun ki aslında farkında olmadan ben de bundan sonra kendi hayatıma bakmaya çalışırım. Benim şansım döner, belki sen gittikten sonra benim şansım dönecektir. Bunları büyük ihtimalle öfkeyle söyleyen iki taraf var. Şimdi böyle de bir gerçek var. Dediğim gibi şu iki senaryo birbirine çok benziyor. Yani şu iki kartı çıkarttığınız yer bana biraz böyle hani karşılıklı, nasıl diyeyim, atışan, böyle atara geçen, o öfkeyle, o sinirle konuşan anlık sinirli iki kişiyi gösterdi gibi. Şimdi devam edelim. Peki diyelim ki Kendini şu an nasıl hissediyorsun? Buradan bir hafif hafif başlayarak devam edelim. 3 kart 3 kart gideceğim. Bugün öyle yapmak istedim. Ekrana da sığsın. Aklındaki kişi, kadın olsun erkek olsun, ilişki durumu ne olursa olsun kendisini nasıl hissediyormuş bir bakalım. Oo, kendi dünyama, kendi işlerime bakmaya başladım dedi. Kendi ayaklarımın üzerinde sensiz durmaya çalışıyorum ve ben bu konuyu kendi kafamda kapatmaya çalışıyorum. Şunu şöyle yapalım, kafanız karışmasın. Askıya aldım. Bekliyorum ya ben. Hani şu an seninle ilgili konuları bir şekilde rafa kaldırdım. Çünkü senin de bana bir kılıç kaldırmışlığın var dedi. Yani senin sert enerjin de o tarafa etkilemiş. Yani belki de burada hani kendimden eminim diyor ama belki de burada şimdi bu kart şu anlama da geliyor. Buradaki kartlarla da yorumlayacağım. Hani değdiği noktalara da bakacağım. Ona göre aklınız karışmasın. Ama çok heyecanlanarak <laughs> anlatıyorum ama toparlamaya da çalışacağım. Bu kart biraz şunu da söyler. Perde arkasında sorunlarım var. Ama ben mutluluk pozu oynuyorum. Hani bitirdik ya biz ya da ara verdik ya. Ya da şu an hiç iletişimimiz yok ya bir şekilde. Ben bunu sana, bunun bende yarattığı hani hezimeti sana göstermek istemiyorum diyor da olabilir. Çünkü niye biliyor musun? Bak sen burada karşı tarafa bir kılıç kaldırmışsın. Demek ki tepkini artık gösterebilmişsin. Belki de sen biraz artık şimdi önceden ne çıkıyordunuz farkındaysanız? Su kraliçesi. Biraz daha dingin. Hani böyle yönlendirmeye hazır, her şeye tamam deyip sakince böyle durumu idare edebilen bir karakterken şu an sen o bize nasıl anlatıyor seni? Kendi ruh halinde de gösterdiğine göre. Kılıç kraliçesi, yani daha sert, daha emin, daha net bir duruş sergilemiş olabilirsin. Aslında ruh halini sorduğumda bu kadar seninle ilgili konu veriyorsa demek ki burada gerçekten de çok da kendinden emin olmasının dışında rol yaptığı anlamına da çıkar mı? Kesinlikle çıkar. Çıkarım yapa yapa gideceğim. Karşılıklı karşılaştıra karşılaştıra gideceğim. Bir bakalım bundan ne kadar memnun kalacaksınız. Bir de böyle deneyelim. Yani hayatında birçok konuyu askıya almış şu an. Anlık enerjisi gündeminde belki bir işte evdir, arabadır, gayrimenkuldür, alımdır, satımdır, işlerle ilgili durumdur. Belki bir yurt dışına gitme mevzusudur, belki bir şehir değişikliği, belki bir tatil, bir su aşırı yere gitmek gibi gündemleri olabilir mi? Evet, çünkü kafa dinlemek istiyorum ben ya dedi bize. Yani senin bu duruşun, bu şeklin beni de sinirlendirdi, beni de gerdi. Ben bu durumdan çıkmak istiyorum dedi. Peki kendisi böyleyken bakalım sen nasılsın? Yani senin anlık enerjin, senin şu an ruh halin, gündeminde ne ve neler var? Evet, küskünlük <laughs> kartını açtınız. Oo! Şimdi kıyasladığımızda biraz açık olalım. Bu taraf, yani senin olduğun taraf bir tık daha dipte gibi. Ama zaten biliyorsunuz bu genel olarak süreçte böyledir. Bir taraf önce daha fazla çöker, öbür taraf bir tık hayatıma bakayım der. Hani bu gerçekten bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şeydir. Bu taraf hafif yükselmeye başladığında bu taraf daha çok çökmeye başlar. Hani bunu biraz böyle iyimser açıdan da bakabiliriz. Şimdi sen bana dedin ki burada, Kızgınım, kırgınım, küskünüm, hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bak burada bir sürü kupalar var, görmüyorum bile. Burada önüme sunulan fırsatlar, belki gün içerisinde hayatımda güzel şeyler oluyor. O bile bana güzel gelmiyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bir nevi depresyondayım dedin aslında. Oradan bir çıkmaya çalışalım lütfen. Duygusal konulardasın ve aklında, bak o seni nasıl tanımladı aslında, halen birbirinizdesiniz biliyor musunuz? Yani halen birbirinizle ilgili bir enerji akışı mevcut. Ben ruh hali soruyorum, o bana seni çıkartıyor. Sana ruh hali soruyorum, sen onu çıkartıyorsun. Ama sen daha duygusal bakıyorsun şu an için. O biraz daha mantığını devreye sokmaya çalışıyor gibi. Sen bana dedin ki şu an uzağımda olan, mesafeli olan birini özlüyorum. Onunla ilgili kafam karışık, artık olmayacak, istediğimi alamayacağım diye düşünüyorum. Bir şekilde kararmışım, bardağın boş tarafını görüyorum. Bakın aslında iki kartta da birbirine benzer. Kişi burada önündeki devrilen kupalara bakar. Devrilen giden şeylere bakar. Arkasında iki tane sapasağlam kupa vardır, görmez. Burada hani önünüzde çekiyorum kartları. Kişinin önünde 3 tane kupa vardır sapsağlam. Bir tane de çok güzel bir kupa sunulmuştur ama bunu da görmez. Şu an öyle bir şekilde onunla ilgili konulara girmişsiniz ki güncel zihninizde. Hani o yüzden çok böyle melankolik diplerde bir enerjiniz var. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Yapmayın. Bakın kişi zaten sizi düşünüyor. Bunu belli etmiyor, size yetmiyor olabilir ama düşünüyor. Şöyle diyelim tam bu kısımda. Peki aklındaki kişiye soralım. Seninle ilgili şu an duygusu nedir? Ne hissediyor bu kişi? Yani anlık sinirini, öfkesini bir kenara bıraksın. Bize çok net bir cevap versin. Ne hissediyorsun? Bak gördün mü? Bu duruma düşmene gerek yok. Evet, şu an anlık soğumuş, önünü göremiyor ama yani sen bu kişinin bir şekilde ailesi gibi olmuşsun. Bir şekilde hayatının belli bir yerine temas etmiş misin, etmişsin. Bak ne diyor senin için? Az önce dünyevi işlerden bahsettiği kartın altına geldi hem de biraz tamamlayan kartlardır. Çok güçlüsün. Kendi gücünün farkında mısın bilmiyorum ama ki değilsin demek ki, bak bana bu kartları uzatıyorsun buradan. Böyle bir aslanı bir kediye çevirecek kadar potansiyelin var. Sen aslında kadınlığını ya da erkekliğini kendi cinsiyetine göre al. Çok güzel kullanabilen, sonsuza kadar gidebilecek derecede, düşünülecek kadar masum, temiz, gerçekten hani karşısındakine kendini huzurlu hissettiren, böyle yanında huzur bulduğun, bulunacak bir yermiş gibi hissettiren yuva gibi bir kişisin. Yani burada aslında bu kartta hani duygu, bunu başka nasıl anlatsın size kişi, öyle söyleyebilirim. Ha şimdi diyorsunuzdur ki işte içinizden duyar gibiyim. İşte bunu hissediyorsa niye gitti, bunu hissediyorsa niye aramıyor, bunu hissediyorsa niye üzdü vesaire diyorsunuz ama yani herkesin seviş şekli, karakteri dolayısıyla da çok çok farklıdır. Ve aslında bu seçimi sen yapıyorsun. Evet, duygulardan dolayı bazı durumlarda geri çekilemiyoruz, bazı şeylere önlem alamıyoruz vesaire ama kişi burada bize anlattığı kadarını şu an al kabul et. Belki buradaki bu enerji senin de biraz şu durumunu yükseltecektir.
Şimdi karşılaştıracağım bir de. Yani dedi ki aslında şu an soğudum, önümü göremiyorum vesaire. Ama senin ilk etapta gücünden bahsettiği için demek ki hala sen bu kişinin aklında, fikrinde, işte duruşun olarak da düşüncesinin bir yerlerinde misin? Kesinlikle evet. Senden de besleniyor muymuş? Kesinlikle evet. Aslında seninle ileriye dönük de düşünmüş mü? Belli bir sürede düşünmüş gibi. Fakat şey gibi de konuşuyor. Hani sen kılıç kaldırdın, o da güya kendinden emin ya. Olması gereken de buydu ya. Bir böyle bir kalalım, bir bekleyelim bakalım der gibi de bir tarafı var. Peki şimdi senin duygularına bir bakalım. Sen aklındaki kişiye ne hissediyorsun? Duygun nedir? Artık baskın gelmek istiyorum diyorsun. Çünkü o tarafın seni üzmesinden, yormasından, buradaki bu bitik enerjilere sokmasından yorulmuşsun. Ve sen aslında şöyle, onun üçüncü kişiler etkisinde kaldığını, bak aslında şöyle bir kıyas yaptığımda o çok daha fazla duygudan bahsetti. Sen hala düşünce kısmındasın. Yani diyorsun ki ben seninle sıfırdan başlamak istiyorum. Daha böyle kendimi hissettiğim, kaygısız olduğum, umarsız olduğum, gerçekten böyle hiçbir şey düşünmeden sadece içinde bulunduğum, senin bana o yaşattığın ilişkinin tadını çıkararak yaşamak istiyorum. Ben aslında artık iplerin daha çok bu yönde bana geçmesini, benim istediğim gibi olmasını istiyorum dediğim bir durumdasın. Ve aslında sen karşı tarafı şu an sinsi diye suçladın. Yani şey gibisin şu an, sana duygumu söylemek istemiyorum ya deyip bana duygunun dışında kartlar uzattın. Fikrini söyledin, ne istediğini söyledin, beklentini, olması gerekeni, hak ettiğini söyledin gibi bir duruşun var daha çok. Birçoğunuz için de burada üçüncü kişiler araya girmiş. Bu bir anne, abla, hala, teyze, kardeş, bir kadın olabileceği gibi bir karşı cins enerjisi de olabilir mi? Evet, olabilir. Bundan dolayı da demek ki sen biraz artık hani olmayız biz, gelmez, belki de işte dönmez vesaire gibi düşünüyor olabilir misin? Bence evet. Peki diyelim ki şimdi bu iki kişinin arası bozuk madem. Bitirdik işte, yıktık vesaire dediniz. Şimdi aklındaki kişiye bir soralım. Eylemle ilgili düşüncesi nedir? Sana karşı bir eylemi olur mu, olacak mı bir adımı? Bakın hep aynı hizada aynı kartlar. Benim de kalbim kırık dedi ya. Ben de sana bir şeyler yaptım. Ben de seni bir şekilde hayatımdaki sorumlulukların dışında seninle de ilgilenmeye çalıştım. Sana da bir şekilde emek vermeye çalıştım. Atarlısınız şu an, durun. Bir de size sorayım, öyle karşılaştıracağım. Eyleme geçme noktasında hayır dedi. Yakın zaman için hayır dedi bana. Çünkü bu benim için bir sorumluluk. Ben artık şu an yük gibi hissediyorum kendimde seninle ilgili konulara eğilip üzüldüğüm zaman deyip bir durdu. Bakalım sen eylem konusunda ne diyeceksin?
Güzel. Hadi böyle devam et lütfen. Çok güzel. Arkadaşlar aynı yere aynı kartı veriyorsunuz. Burada çok fazla telepatik durumlardan bahsediyoruz. Çünkü buradaki iki kart da dediğim gibi çok benzerdi. Bakın aynı noktaya verdin aynı kartı. Sen de diyorsun ki artık bana bu üçüncü kişi konuları, şimdi ikiye ayıracağım öyle söyleyeceğim. Araya üçüncü kişi girmiş kişiler, üçüncü kişi olan kişiler. Çünkü bu kart da verdi biraz. Yüzünden olan durumları olanlar için söylüyorum. Burada böyle bir durumunuz varsa bu artık size bir yük. Yeter artık, ben bunu taşımak zorunda değilim. Ben buna katlanmak zorunda değilim dediğiniz ve sizin de adımda geriye durduğunuz bir sahne var. Yani burada kafa kafaya gidiyorsunuz arkadaşlar. Direkt böylesiniz. Böyle bir gidiş var. Siz buradaydınız önceden. Pardon, o buradaydı, siz aşağıdaydınız yani bakımlarda. Şu an kafa kafayasınız ve ben bu durumu aslında bu yönde çok sevdim. Şimdi iki tarafta dedi ki ben zaten çok fazla yüküm var, sorumluluğum var. Senle de iyice bu böyle bu konular üst üste bindikçe iyice üst üste böyle bana yük gibi geliyor, önümü göremiyorum, sorumluluklarımdan belim bükülmüş dediğiniz durumlar var. O yüzden şu an geriye çekilmişsiniz. Aynı zamanda aklındaki kişi diyor ki ben şu an bir şekilde işte sosyal ortamlara böyle arkadaşlarımla gezmeye, tozmaya, bir şeylere vermek istiyorum kendimi. Kalbim kırık zaten, ben yeteri kadar kırılmışım, istemiyorum dediği durumlar var. Şu an eylem istemiyor. Sen ne diyorsun? Şu an senin kendi maddi durumların, manevi durumların, aile durumların vesaireden dolayı kısıtlı ve sınırlı koşulların var büyük ihtimalle. Bu yüzden de bana diyorsun ki ben tek başıma ilerlemek istiyorum. Evet, çok kötüyüm şu an ama demek ki doğrulacaksınız ki bu hani tek başına gerçekten güçlü bir şekilde yoluna devam eden ve eyleme geçmeden devam eden kişi enerjisinde çıktınız. Çünkü daha fazla içinde bulunduğum bu hikayenin, bu senaryonun, bu pozisyonun yükünü almak istemiyorum dediniz bana açık açık. Peki biraz daha konuşturalım size. Ne diyelim şimdi? <clears throat> Şöyle bir şey söyleyelim. Aklıma soru da gelmiyor artık. Yani çok netsiniz ama orası hoşuma gitti. Diyelim ki peki şöyle bir soru soralım. Şimdi iki tarafta böyle şey söylediğiniz ya bana yukarıdan yukarıdan, ben adım atmayacağım işte yeter, o taraf dedi yıkıldık, o taraf dedi bitti. Peki aklındaki kişiye diyelim ki sen burası olmadan, yani sen olmadan kendini nasıl hissedeceksin? Onun yokluğu sana ne hissettirecek? Nasıl bir durumda olacaksın? Bunu da bir soralım bakalım. Oo, istediğiniz benzer, aslında istediğiniz kartları verdi biliyor musunuz? Bir de size soralım. Şimdi hoşunuza gidecek burada duyacaklarınız. Demek ki şu an eyleme geçmeyecek ama geçmeden de duramayacak. Bir senaryo çıktı mı çıktı. Sen onsuz nasıl olursun? Bir bakalım.
Aslında senin duruşun daha güçlü. Bak şimdi anlatacağım. Aklındaki kişi bana dedi ki önce bir zamana yayarım, bir beklerim, böyle belki daha somut bir şeyler olur mu? Hani bir var mıdır bir kurtarışımız, bir dönüşümüz diye düşünürüm dedi mi dedi. Ama arkasından dedi ki bak şimdi kafam çok karışır, kendi kafamın içinde karmaşaya girerim, kendimle savaş veririm, kendimle kavga ederim, aklımla duygularım arasında git gel yaşarım. Belki o süreçte birileriyle görüşürüm ama bu beni tatmin eder mi etmez. Çok fazla değişken enerjiye bürünürüm. Seni de kıskanırım dedi. Bu arada merak ederim ve kıskanırım. Günüm günümü anım anımı tutmaz. Değişken değişik bir kişi haline bürünürüm. Gözüm uzaklara dalıp dalıp gider mi? Kesinlikle gider dedi. Peki sen? Sen geçmişteki konulara çok fazla takılırmışsın ilk etaplarda. Yani o geçmişte üstü kapanmış bir şekilde tam konuşulmamış, netleşmemiş konulara girdiğin zaman beynen çok fazla öfkelenirmişsin. Yani sen aslında öfke çalıştırmaya devam ediyorsun. Daha önceki bakımımızda da böyle bir şey çıkmıştı, hatırlıyorum. Ama orası çökmeye başlıyor. Sen demek ki bir şekilde o içindeki onsuzluğu atmaya başlayacaksın. Öfkenle de olsa. Çünkü aslında en sonunda varacağın nokta ne biliyor musun? Olması gereken oldu. İlahi adalet yerini buldu. Belki demek ki gerçekten onsuz belli bir süreden sonra bu hisse kapılacağın için bu kartı uzatmış da olabilirsin bana. Peki diyelim ki senin gözünde bana beni bir anlat diyelim. Durun, yanlış aldım. Şimdi aklındaki kişi seni bize bir anlatsın. Sen onun gözünde nasıl birisin acaba? Bir anlat bize bakalım diyelim. Pardon, biraz çok ses geldi ama camı açmak durumundaydım. Çok sıcak çünkü. Ankara çok sıcak. Evet, bir bakalım. Aslında hiç de fena vermedi biliyor musunuz? Ama bakın şimdi ne göstereceğim. Sen az önce bana bunu çıkartmıştın ya. O senin zaten <laughs> böyle olduğunu biliyor. Ve bak şimdi ne göstereceğim. Yanına onu beklediğini, özlediğini, duygusal olduğunu çıkartmıştın ya. Bak onun da farkında. Ama aslında ne kadar güzel tanıyorsunuz birbirinizi. Bu bir nevi avantajdır. Bunu bir değerlendirin bence. Şuralar karıştı. Şimdi şunu şöyle alayım. <coughs> Pardon. 4 geldi elime, 4 çektim. Şimdi sen onun nazarında nasıl birisin biliyor musun? Duygusalsın, onu çok güzel seviyorsun. Böyle nasıl diyeyim, aslında sabreden bir kişisin ama bazen melankoliksin de, bazen işte o yüzden baskıcı olup kafanda kurabiliyorsun da. Ama gerçekten duygusunu güzel geçirebilen birisin. Bazen de alıngan mısın? Kesinlikle evet. Kendi kabuğuna çekilmek istiyorsun, kendi kafanda kuruyorsun, ona alınıyorsun. Ama onu çok fazla düşündüğünü ve önemsediğini biliyor. Aynı zamanda böyle bazen onunla ilgili konularda, yani aklındaki kişiyle ilgili konularda bir şeye takıldığın zaman ya da farklı bir konu da olabilir. Bunu da biz konuşamadım, düzelteyim. Sanki gözün başka hiçbir şey görmüyormuş gibi. Yani o konuya, bir konuya takılıyorsan o konunun dışına kendini veremiyormuşsun. Orada bir adaptasyon sorunu yaşıyormuşsun gibi bir kart da uzattı mı? Evet. Bakalım başka ne verecek?
Ne vermiş? Birazdan bitirmeye çalışacağım zaten bu açılımı. Biraz fazla üst üste seans aldım. Kafa hafif <laughs> dağılmaya başladı. Ama daha sık aralıklarla çekmeye çalışacağım. Eğer tabii sizden güzel geri dönüşler alıp hani tekrar tekrar istemeniz durumunda. Yani size bağlıyım tamamen. Şimdi ama aslında çok da harika bir kişiymişsin. Çok güzel uyum sağlayan, çok hani tensel olarak da duygusal olarak da karşındaki kişiyi zirveye taşıyan, kendini harika hissettiren bir kişi miymişsin? Evet, kesinlikle öyleymişsin. Aslında sen tam aşk yaşanılacak bir kişiymişsin. Ama bazen dolduruşa geldiğini, bazen kendini doldurduğunu düşünen bir tarafı var mı? Var. Seni çok güzel, yakışıklı, çok hoş, çok değerli görüyor. Aslında yani bu nasıldır biliyor musunuz? Mesela birçok kişinin arasını yapabilecek bir kadın, işte insanlar küstüğünde ya da pardon bir erkek de diyelim, ben ağız alışkanlığı. Birçok kişinin arabuluculuğunu yapacak kadar hani güzel bir kalbin olduğunu söylüyor sana. İnsanların böyle nasıl söyleyeyim, düşüncelerine, duygularına, nasıl hissettiklerine önem verecek kadar güzel bir kalbin olduğunu söylüyor. Bir şekilde aslında aşk yaşanılacak bir kişinin tam da sen olduğunu da söyleyen bir tarafı var ve iletişim yönünün çok kuvvetli olduğunu söylüyor. Sadece kendisiyle değil de genel olarak sabırsız olduğunu ve iletişim yönünün çok fazla kuvvetli olduğunu söylüyor. Şimdi peki bakalım sen bize onu anlat kendi gözünden. Aklındaki kişi senin gözünde nasıl biri? Biraz tanımla, böyle birbirinize biraz daha dövüştürelim sizi, atıştıralım. Ama güzel şeyler söyledi bence. Şimdi sen onu nasıl tanımladın biliyor musun? Gelenekçi gözükmeye çalışan birisin. Aslında her şeyi olması gerektiği gibi kendi mantığında, mantık çerçevesinde, bak mantık kelimesi adı altında yapmaya çalışan birisin. Ama bana geldiğinde üstü kapalısın. Bana geldiğinde hep böyle perde arkanda bilmediğim, etmediğim, anlamadığım, eksik davrandığın noktalar var. Normal hayatında siyahla beyaz her şey yerli yerinde olsun, yani bir şeyin rengi belli olsun diyen birisin diyorsunuz siz karşı tarafa. Ama bana geldiğinde hep gridesin, ortadasın. Bana senin sunduğun kadar yaşamamı teklif ediyorsun. Bana bunu dayatıyorsun, teklif etme demeyelim. Yani bu tarz yönlerine rağmen bana geldiğinde bunlarda çok cimrisin, bunlarda çok böyle pintisin dediğiniz bir nokta var. Aslında bir yandan da karşı tarafın böyle akıl hocası gibi olduğunu düşünüyorsunuz. Yani öğretici bir tarafı, belki bir de öğretmen de olabilir. Bazılarınız için tabii, lütfen genel burası çünkü tutturmam imkansız hepinizinkini. Hani böyle herkesin akıl aldığı birisin ama kendi ilişkimize, bizim ilişkimize geldiğinde prens enerjisine düşüyorsun. Aslında sen benim nazarımda daha çocuksusun, ben seni böyle bilmiyordum diyen bir tarafınız var. Siz veryansındasınız arkadaşlar. Yani Tutkulusun. Tuttuğunu koparabilen bir tarafın var. Nasıl diyeyim? Bunlara nazaran ama benimle olan hep siz kıyası burada giriyorsunuz. Bakın aslında kıyasladığımda kişi sizi gerçekten tamamıyla anlattı geçti. Kendi gördüğü kadarıyla. Siz hep şöylesiniz. Aslında sen şöylesin ama bana gelince böylesin der gibisiniz. Hep bir isyan modu. Ben haksız bulmuyorum kesinlikle, zaten bu çıkan senaryolardan herkes kendine göre kesinlikle haklıdır ki bu taraf daha haklı gibi mi? Evet, biraz öyle gibi gözüküyor. Objektif olamadım maalesef. Duygu konusunda, sevgi konusunda ilgini çok az belli eden birisin. Yani bana geldiğinde böylesin diyorsunuz yine. Merak ediyorsun, çok belli etmiyorsun. Özlüyorsun, çok belli etmiyorsun. İlgini hep geride tutuyorsun diyen bir tarafınız da var mı? Var. Şimdi ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir de burada genel böyle bir sana mesela ne söylemek isterdi ruh haliyle ilgili şu an aklındaki kişiyi bir soralım. Uhu. <laughs> Bir tane daha çekelim. Başka ne demek istermiş? Tamam, iki tane olsun iki tarafa da. Bir de sana diyelim. Sen mesela şu an anlık enerjinde onunla ilgili neler düşünüyorsun? İki kart da sana çekelim. Bir de ne yapalım? Ortaya bir kart çekelim. Yetmezse bir kart daha çekelim. O da benden olsun. Ortak enerjiniz birbirinize karşı bakalım ortak durumunuz ne? Çekmeyeceğim ya. Bu kart biraz bence şu anki açılımı aslında tamamladı. Şimdi aklındaki kişiye bir bakalım. Ortak böyle enerjisi seninle ilgili söylemek istediği ilk kart ihtiras kartı. Yani şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, coşku. Demek ki seninle ilgili evet bu tarz duyguları var, tutkuları var. Ama bakın burada güçlü istek, coşku. Yani sana karşı bunları tutamayacak bir tarafı da var mı? Kesinlikle var. Yani seni gerçekten aslında isteyen bir tarafı var. Çünkü yıldızlar kartı bana der ki olacağına inanılan ve istenilen bir niyet. Bak burada da güçlü istek demiştik, birbirini tamamladı. Şanslı zamanlama, umut vadeden bir durum. Yani kişi aslında burada zamanlamayı kolluyor bir. Seni her anlamda istiyor. Çok fazla içinde bu yönde bir coşkusu. Seller haline gelmiş mi? Gelmiş. Nasıl diyeyim? Seninle bir şekilde tekrar olacağına inanıyor mu? İstediği de zaten sen misin? Kesinlikle evet. Peki sana bakalım. Oo, boğazım kurudu artık. Sen diyorsun ki yanılsama, yani bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannettim. Yanıldım, olanı olduğu gibi göremedim. Şimdi az önce dedin ya, bak ne kadar güzel çıkarttınız ya, enerjinize sağlık.
Burada aslında sen böylesin böylesin ama bana gelince böyleydin deyip konuştuğunuz noktaları da biraz kastetmiyor musunuz sizce de? Ve diyorsunuz ki beklemek, olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, ummak. <laughs> Aslında şu iki kart biraz birbirini tamamladı. O diyor ki ben şanslı zamanlamayı bekliyorum. İstediğim bir şey var. Onun için zaman kolluyorum. Şu an için tam zamanı değil. Bir tık daha vadem var dediği bir süreç. Sen de diyorsun ki hiçbir şey yapmayacağım. Zaten burada söylemiştin. Olayları zamana bıraktım. Süre tanıyorum, acele etmiyorum ama bekliyorum, umuyorum ki gelsin dediğin bir halinde var. Şimdi ortak enerjiniz ne biliyor musunuz? İtaatkar. Yani burada birbirinden kopamayan iki kişi kesinlikle var. Bağlılık çalıştıran. Kart şöyle diyor çünkü. Teslim olmak, boyun eğmek, karşı koymamak, kendini vermek ve pes etmek. Yani siz aslında birbirinize olan ortak durumunuz bu. Ne olursa olsun, buradaki şartlar, saydığım senaryolar ne olursa olsun, ne hissediyorsan hisset. Sen de kopamıyorsun, o da kopamıyor. Bir noktadan sonra birbirinize geliyor musunuz? Geliyorsunuz. Ve bence bu kart ortak enerjinizi o kadar net verdi ki. Yani çok çok güzel bir aslında kapanış yaptı. Buradan öteye gitmiyorum. Uyumlandığınız yerler olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Yine yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu şekilde bir açılım hoşunuza gitti mi? Başka başka sorular soralım mı? Birçok şey aslında burada sormaya çalıştım. Aralarda da çıkan ek cevapları da aktarmaya çalıştım sizlere. Bunun haricinde var mıdır işte bir yorumunuz, bir öneriniz? Yani iyi anlamda da kötü anlamda da her tür yorumunuzu bekliyorum. Hepsini açığım. İyiler mutlu eder, kötüler beni geliştirir. O yüzden umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.